Merhabalar, Otokoç Fiat Antalya'dan satış danışmanınız Aybars ben. Bugün sizlere ailemizin yeni üyesi Fiat Grande Panda'yı tanıtacağım. Aracımızın ön tarafını incelediğimizde farklı ve yeni tasarım bir full LED farlarımız, yenilenmiş ön panjurumuz, elektrikli araçlarda ilk kez sunulan saklama haznesi olan spiral AC şarj kablomuz bulunmaktadır. Yeni Grande Panda'nın yan tarafını incelediğimizde dodiklerde bulunan Fiat logomuz, 17 inç çelik jantımız, piyano bilek ayna kapaklarımız, kapıdan kapıya uzanan Panda yazımızla beraber hologramik bir şekilde Fiat yazısı ve Fiat amblemi bulunan parçamızla beraber çok daha hareketli ve çok daha renkli. Aynı zamanda 150 kW'ya kadar elektrik istasyonlarında destekleyebilen şarj portumuza da buradan ulaşabilirsiniz. Yeni Panda'mızın arka tarafına geldiğimizde full LED stoplarımız, farklı Panda yazımız, markamızı vurgulayan Fiat yazımızla beraber bagaj kapağımız bizi karşılamakta. Bagaj kapağını açtığımızda bu sınıf için gayet yeterli 361 litrelik bir bagaj hacmi ve her zaman bizi renklendiren tasarımıyla beraber Ciao yazısı bizi karşılamakta. Hadi gelin aracın içerisini beraber inceleyelim. Kapıları açtığımızda yeni kapı tasarımımızla beraber hareketlilik burada da bizleri karşılıyor. Direksiyonu başına oturduğumuzda yenilenmiş direksiyonu ve çift renkle beraber çok daha uyumlu ve çok daha havalı. Aracımızın içerisini daha detaylı incelediğimizde direksiyon üzerinde bulunan hız sabitleme, hız limitleme, sağ tarafında bulunan radyo frekans ve ses açıp kapatma ayarları ile beraber daha ergonomik ve teknolojik bir haldedir. Bunların yanı sıra güvenliğinize de üst düzey önem veren Panda'da şerit takip asistanımız, trafik ışık levha algılayıcımız, yorgunluk algılayıcımız ve çarpışma önleyicimizle beraber üst düzey güvenlik önlemlerimizin hepsi standart olarak sunulmaktadır. Yeni Grande Panda içeride teknoloji olarak da size fazlasıyla imkan sunmaktadır. Kablosuz şarjımız, dijital klimamız, kablosuz Android Auto ve Apple CarPlay destekli 13 tablet ekranımız, arkasında bulunan sarı ve tasarım harikası bir tablo ile beraber sizleri beklemektedir. Bunun yanı sıra burada bulunan ilk seri Panda'ya gönderme yapılmış bir sinyalimiz, %40 bambudan yapılmış yeni tasarım ön konsolumuzla beraber sizlere yüksek ve geniş bir saklama alanı sunmaktadır. Yeni Fiat Panda'nın koltukları yarı deri ve yarı kumaş olarak tasarlanmış yanal destekleriyle beraber sizlere güvenli ve konforlu bir sürüş deneyimi sağlamak için sizleri beklemektedir.
Yeni Fiat Grande Panda'mız lansman dönemine özel 1.399.900 TL'den başlayan fiyatları ve bireyselde kullanabileceğiniz 2.99 kredi kampanyası ile beraber sizleri Otokoç Fiat Antalya Showroom'una bekleriz.